Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, şeye gidiyoruz, markete gidiyoruz, bir şeyler alacağız. Evden çıktım. Parayı da aldım. Çıktık. Şimdi gidiyoruz. Şu bisiklet benim olsaydı be. Neyse. Benimki daha güzel, benim bisiklet. Bisiklet vlog gelsin mi? Yorumlara yazın. Şu an biz gidiyoruz. Şuradan çıkalım. Amcaya yol verelim. Şöyle. Ekmek alacağız. Ne alacağız? Ekmek alacağız arkadaşlar. Şimdi buradan sonra sessiz olurum arkadaşlar. Geçelim. Geldim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üç ekmeğimizi şöyle aldık. Ee, orada çekemedim çünkü arkadaş şey dedim. Çalışan. Buradan kobra, kuzu, ciğer falan dediniz. Arkadaşlar e, çalışan dedi ki e, kamera mı çekiyorsun dedi. Ben de evet dedim. E, burada kamera çekmek yasak dedi. Ben de tamam dedim. Onun dolayı çekemedim. Ama olsun, ekmeğimizi aldık. Gidiyoruz. İki, üç ekmek aldık bu arada ama iki ekmek aldım diyeceğim. İki ekmek aldım. Yok. Üç ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, biri de ufacık. Evet. Cringe bir şarkıyla herkese merhaba. Çekiyoruz. Evet şöyle. Evet şimdi gidiyoruz. Vlog tarzı olduğu için yani küçük bir vlog. Böyle büyük vloglar gel, böyle vloglar gelsin mi? Ha, kapı açıkmış. Şansa bak böyle. Öf be, şu bisiklet şu. Şu keşke şu, yani mesela şu bisiklet bende olsaydı. Mesela şimdi sürerdim ama bisiklet bende olmadığı için. Benim bisiklet oradaydı. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Basamıyorum. Bastım. Böyle çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar biz üçüncü kattayız. Ama ben dörtten çıkıyorum. İnişte böyle ine, iniyorum yani. Mesela üçten belki şimdi size göstereceğim. Şimdi Gelin size bir örnek verelim. Şu an dördüncü kattayız değil mi? Bakın. Şimdi bizim, bizim ev şurası bak. Bizim ev şurası, tamam mı? Şurası. Şimdi e, bizim ev bura, şurası. Bizim ev şurası. Ama mesela şimdi bizim benim burası olduğunu düşün. Burası üçüncü kat olduğunu düşün. Böyle çıkmaktansa mesela şuraya ineceğiz ya. Şuraya böyle inerek iniyoruz. Daha mantıklı değil mi? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle sizin için emek veriyorum. Yani bu videoyu çekiyorum. Bye bye.